Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çanta yayınları matematik çözeceğiz. Eşitsizliklere başlayacağız. Ee, hiç, hiç, hiç beklemeden başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Birincisiyle başlayalım. beşten küçük gerçek sayılar. beşten küçük diyor. beş ve beşten küçük deseydi ya da boş verin şu anda konu, onu sorduğu zaman göstereceğim. Şimdi beşten küçük gerçek sayılar, yani x bu gerçek sayılar çünkü bunlar belli değil. Ve beşten küçük, küçüktür işareti beş. iki fazlası sekizden küçük gerçek sayılar. Şimdi gerçek sayılar negatif ol, negatif olmaz. O yüzden x artı iki küçüktür sekiz büyüktür sıfır. Büyüktür ve eşittir daha doğrusu. sıfır da gerçek sayı. Bu işaret hem küçüktür hem eşittir eşit. Hem büyüktür hem eşittir. Yani bu hem sıfır olabilir hem sıfırdan büyük olabilir. on ikiden büyük gerçek sayılar. on ikiden büyük. on ikiden büyük. X büyüktür on iki. beşten büyük veya beşe eşit sayılar. İşte burada beşten büyük veya beşe eşit olan sayılar bu işaret. Hem eşit hem büyük anlamına geliyor. on sekizden küçük veya on sekize eşit sayılar. on sekizden küçük veya eşit sayılar. Altına böyle çizgi konulduğu zaman hem eşit eşit oluyor. on iki fazlası otuz altı eşit veya otuz altıdan büyük gerçek sayılar. X artı on iki büyüktür ya da eşittir otuz altı. iki katın eksiği sekiz eksiği iki katın sekiz eksiği eksi yediden büyük. Eksi yediden büyük gerçek sayılar. Bir okulda yaşı en küçük olan öğrenci altı yaşında. En büyük olan öğrenci on üç yaşındadır. Bu okuldaki öğrencilerin yaş aralığı.
altı ve on üç. on üçten küçük, altıdan büyük. Ama ikisi de eşit olmalı. X. Yani hem on üçten küçük ve on üçe on üç olabilir. Hem altıdan büyük ya da altı olabilir. İbrahim'in en düşük sınav notu seksen, en yüksek sınav notu doksan beştir. Aşağıdaki ifadelere karşılık gelen eşitsizlikleri yazınız. İbrahim'in en düşük sınav notu seksen, seksen, doksan beş. doksan beşten küçük, seksenden büyük. Bir deneme sınavın, sınavında en fazla en fazla altı yüz kırk puan aldım. altı yüz kırk büyüktür eşittir x. Yarısının üç fazlası x bölü iki artı üç, ikiden büyük olan gerçek sayılar. Aşağıda verilen eşitsizlikler, eşitsizliklere uygun matematik cümleleri yazınız. Yarısının üç fazlası, yarısının üç fazlası on ikiden, on ikiden, hayır on ikiden, on iki, ya söyleyelim bunu, yazmayacağım. on ikiye eşittir, eşit veya küçük, on ikiden eşit, on iki eşittir veya küçüktür. Ee, iki fazlası, iki fazlası bölü üç, ondan ona eşittir ya da büyüktür. Ondan eşit, ondan büyüktür veya eşittir. Ee, sekiz eksiği on üç eşittir veya küçüktür.
beş katı iki, iki ile beş katı iki eklenmiş. beş katına iki eklenmiş, üçe bölünmüş. üçe bölünmüş. Nasıl söyleyeceğim bilemiyorum ki. üçe bölünmü, bölünmüş büyüktür on sekiz. yüz seksenden büyük yüz seksenden şey on iki katı on iki katın yirmi fazlası yüz seksenden büyüktür. Ee, yirmi katı yirmi katının kırk fazlası eksi yüz yirmiden küçüktür. Ee, eksi bir dakika, iki katın dört dört eksi eksi otuz beşe eşit, eksi otuz beşten küçüktür veya eşittir. Şimdi teste geçelim. Testi de çözelim. Bozuk bir optik okuma programı öğrenci puanlarını hesaplarken on beş puan kadar fazla veya beş puan kadar eksik hesaplamaktadır. Bu programda altmış alan bir öğrencinin gerçek puanı x'tir. Bu programda altmış alan bir öğrencinin gerçek puanı x'tir. on beş puan kadar fazla. En geniş aralık. Ah, kamera düştü. Bir dakika. Cevap o zaman en, en az kırk beş alabilir. En fazla altmış beş. Aynen cevap Ceyhan oluyor. Bir kalemin fiyatının yarısının on iki fazlası on sekizden azdır. Bir kalem fiyatının yarısı x bölü iki artı on iki küçüktür on sekiz. Cevap Adana. Bir fabrikada üretilen gofretler planlanan ağırlıkların yüzde on azı ve yüzde, yüzde on fazlası olarak üretilmektedir. Nasıl yani ağırlıkların? Bu fabrikada üretilmesi planlanan gofretlerin en hafifi ve en ağırı yüz elli gram olduğuna göre paketlenen gofretlerin ağırlığını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir?
Tamam. Bir dakika, altmış, yüz ise bu da on. O zaman altı, altı. altı çıkarılmış hali elli dört. Tamam, en küçük elli dörttür. Bir de yüz, yüz elli eşittir yüz, on, on beş katı. E bunun da on beş katı. E bu on beş, on beş ekledik, cevap yüz elli dörtten küçük veya eşit. yüz altmış beşten küçük veya eşit. Ee, yukarıdaki bir hastaneye ait <clears throat> üç asansör ve taşıyabildikleri yük kapasitesi verilmiştir. En fazla yükü ikinci asansör, en az yükü üçüncü asansör taşıdığına göre X ifadelerin ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle bir şey yapalım. Um, en fazla yükü ikinci asansör. O zaman yedi x eksi altmış, en az yükü ise üçüncü asansör. Tamam. Şöyle bir şey mi yapacağız? Bu büyüktür. Sonra bu da en küçük. sekiz x eksi yüz altmış ve beş x artı seksen. <clears throat> Yok, hayır, yanlış yaptık. En küçük üçüncü asansör sekiz x eksi yüz altmış. <clears throat> Um, böyle mi yapacağız? Bir dakika. Sonra, sonra şunu yapabiliriz. Yok. Şunu yapabiliriz. Eksi sekiz x eksi sekiz x eksi x tür, tamam. O zaman Yo, bulamadım. Ben bu soruyu bir boş bırakayım. Buna en son döneceğim. Batı'nın cebindeki paranın bir bölü üçünün beş T L eksiği on iki veya on ikiden büyüktür. on iki veya on ikiden büyük olduğu için işaret ilk olarak e, çizgili olmalı. O yüzden A ile C gitti. Paranın bir bölü üçünün beş T L eksiği. O zaman x bölü üç eksi beş. E, cevap da Denizli oluyor. Bir mağazada haftanın değişik günlerinde değişik oranlarda indirim yapılmaktadır. İndirim oranı en az yüzde on, en fazla yüzde kırk olmaktadır. Buna göre indirimsiz altmış T L satılan bir gömleğe indirim günlerinde yapılan indirim veren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? altmış, yüzde on, o zaman bu kaç? altı, x altı. En az altı indirim. O zaman C ile D gitti. En fazla yüzde kırk. kırk ise ne kadar yapar? altı katı altı katı yirmi dört. E, tamam. Hem yirmi dörde hem yirmi dört ve altıya eşit olacak. O yüzden cevap Adana. altı da ve altı ve yirmi dört de olabilir ki sonuçta. İndirim fiyatı. Bir kırtasiyede en ucuz kalem iki virgül yirmi beş, en pahalı kalem on iki T L'dir. Bu kırtasiyeden yirmi kalem alan Mine, ö, Mine öğretmenin ödediği parayı veren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Bir şöyle bu, bu sorular böyle yapılıyor. İlk önce hepsinden ucuz alacak. Yani yirmi tane en ucuzundan ve yirmi tane en pahalısından alacak ki minimum fiyatı ve maksimum fiyatı bilelim. Sonra artık arasındaki sonuçta e, her zaman arada bir fiyat çıkacak. O yüzden yirmi çarpı iki virgül yirmi beş Cevap kırk beş. O zaman kırk beşe eşit olabilecek. Ve kırk beş en minimumu. O zaman cevap Adana değil. Bursa değil çünkü burada eşit olmuyor kırk beşe. Denizli de değil, altmış. Şimdi bir de maksimum fiyatı yirmi çarpı on iki. Bu da iki yüz kırk. O zaman cevap Ceyhan. Maksimum iki yüz kırk, minimum iki, şey, kırk beş. Bozu, bozuk bir baskül üzerindeki kütleyi gerçek kütleden dört kilograma daha az veya altı kilograma kadar daha fazla gösterebilmektedir. Bu baskülün kilogram gö-, altmış kilogram gösterdiği bir kişinin gerçek kütlesi A kilogramdır. Bir dakika, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buna göre A'nın alabileceği en geniş aralık aşağıdakilerden, aşağıdaki eşitsizliklerden hangisinde verilmiştir? dört kilograma kadar. Kadar dediği için hepsi çizgili zaten. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kil, dört kilograma kadar daha az veya altı kilograma kadar daha fazla. altı kilogram fazla gösterdiyse altmışı, o zaman altmıştan altıyı çıkardık. Minimum elli dört. Sonra bir de dört ekledik altmışı, maksimum bulduk. Yani altmış dört ve elli dört oluyor. Onların arasında bir sayı olacak ama onlara da eşit olacak. Cevap Adana. B açısı geniş açıdır. A açısının üç katının beşi, üç katının beşi eksi büyüklüğüne sahiptir. Şimdi o zaman B açısını ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? doksandan büyük. Tamam. Ve yüz seksenden küçük ama yüz seksene eşit olmayacak. O zaman B ile D gitti. Çünkü yüz seksene eşit olursa zaten üçgenin tüm iç, iç açıları oluyor. O zaman e, üç x eksi üç katının beş eksi büyüklüğüne sahiptir. Cevap Adana. üç x'ten beş çıkardı. üç katının beş eksiği.
Bir mutfak terazisi en fazla üç kilo, kilogram tartabilmektedir. Bu teraziye üç tane iki yüz gramlık A malzemesi ve geriye kalan kısmını olabildiğinde yüz gramlık B malzemesi, malzemesi koyulacaktır. Kaç tane B malzemesi koyulacağını bulmak için oluşturulacak eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk başta üç tane iki yüz gramlık, yani üçü iki yüz ile çarptık, altı yüz gram. altı yüz gram başlangıçta var, yani altı yüz artı sonra bir de kura-, kuralımız var. yüz gramlık B'ler koyulacak, yani artı yüz çarpı B, yani yüzer yüzer ilerliyor. Ve üç kilogram, yani üç binden daha az olacak ya da üç bine eşit olacak. Olacak. E bu, bunu veren tek şıkta Ceyhan var. altı yüz başlangıçta, bir de yüzer yüzer ilerliyor. üç binden daha küçük veya eşit. üç bin veya küçüktür. Ahmet fındık torbasından her gün elli beş fındık ye- yemektedir. Bir hafta sonunda torbada iki yüz yirmi beşten fazla fındık kaldığına göre başlangıçta kaç tane fındık olduğunu ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Haftada kaç gün var? yedi. elli beşi yedi ile çarptım. Değil mi? elli beşi yedi ile çarptım. yedi, otuz, üç yüz, üç yüz otuz. Bir dakika. sıfır, elde var üç. Yani o üç yüz otuz. Bir dakika, yanlış yaptık. Ha, fazla kaldığına göre. Tamam, minimum alabilecek değer zaten burada belli. altı yüz on. Şimdi den fazla kaldığı için altı yüz ondan fazla olacak F'miz. Ama eşit olmayacak. Eşit olamayacak. Yani cevap Bursa.
Yerleşim yerleri içinde hız sınırı elli kilometre saattir. Yerleşim yeri içinde hareket eden bir aracın hızı den fazla olup hızı sınırda uyan. Tamam, yani elliden küçük, otuz beşten büyük. elli eşit olabilir ama otuza eşit olmuyor. otuz beşe eşit olmayacak çünkü faz, ondan fazla olduğunu söylüyor. Yani otuz beşten elliden elli eşit olabilir, olabilir. Ama otuz beş eşit olmayacak. O yüzden cevap Ceyhan. Şimdi şu sor-, soruya dönelim. üç asansör ve taşına, taşıyabildikleri yük kapasiteleri verilmiştir. İkinci asansör. Ee, cevabını nasıl bulacağını bilmiyorum. O yüzden bu soruyu boş bırakacağım. Şimdi ise ya emin değilim nasıl yapacağımdan. O yüzden soruyu boş bırakacağım. Şimdi ise kontrol zamanı. Şurada küçük bir hatamız var. Ee, bu sıfırı aslında yazmamız, yazmamamız lazım. Öyle olmalı işlem. Yani gerçek sayılar derken ben yanlış anladım. Sonra yanlışımız burada var. Burada ise en düşük sınav notu seksen. seksen de olabilir. O yüzden seksen küçük ve eşittir olmalı. Burada da büyük ve eş, şey küçük ve eşittir, büyük ve eşittir olmalı. Çünkü ya doksan beş ya da seksen de alabilir. Sonra bu sorunun cevabı da Adana. Ve testte yanlışımız yok. Bu soruda arkadaşlar yarın ben hocaya soracağım. Ya da ya da siz yazarsanız iyi olur. Şimdi ise bitiriyorum. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Sonraki videolarımda görüşürüz. Bay bay.